Güneydoğu Anadolu Projesi ile sulama imkanlarının her geçen gün geliştiği Şanlıurfa'da ekonomik getirisi yüksek ürünlerin çeşitliliği de artıyor. GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü tarafından 10 yılı aşkın zamandır sürdürülen çalışmalar sonuç verdi ve bölgenin verimli topraklarına uyum sağlayan soya yetiştirildi. GAPTAEM Müdürü İbrahim Halil Çetiner yaptığı açıklamada soyanın insan ve hayvan beslenmesi açısından önemli bir ürün olduğunu, bu nedenle bölgenin ürün deseninde yer almasını arzu ettiklerini söyledi.
Soya hem insan beslenmesinde hem hayvan beslenmesinde önemli bir yere sahip ve bölgemizde de ürün deseninde yer almasını arzu ettiğimiz bir bitkiydi. Fakat yıllardır çiftçimiz denediği halde sağlıklı sonuç alamadığından dolayı, iyi bir verim, iyi bir çeşit bulamadığından dolayı bu bölgede yerleşmedi. Tabii bizim 10 yılı aşkın süredir yapmış olduğumuz ıslah çalışmaları neticesinde bu yıl GAPSOY16 ismiyle yeni bir çeşidimiz tescil edildi ve bu soya çeşidiyle bölgemize uygun bir çeşit tescil edilmiş oldu. Bölgemizdeki çiftçilerimiz artık bu bölgeye uygun bir çeşit bulmuş olabilecekler. GAP projesiyle bu bölgeye gelen sulama imkanı bu tür bitkileri yetiştirmeye imkan veriyor. Bunlar sulanması gereken bitkiler. İkinci ürün olarak ekilebiliyor. Yaz sıcaklarını iyi değerlendiriyor ve suyu iyi kullanabiliyor. Tabii ki sulama olmasa bu bölgede sadece arpa ve buğday kuru tarım yapılıyordu. Tabii Harran Ovası'nın sulamaya açılması demek, pamuk, mısır, meyvecilik, sebzeciliğin de bu bölgeye yavaş yavaş girmesi demek. Ben ümit ediyorum ki soya da burada ürün deseni içerisinde yerini alacaktır.
Islah edilerek bölgenin sıcağına, toprak yapısına uyum sağlayan ve GAPSOY16 ismiyle tescillenen soyanın bölgede daha çok yetiştirilen pamuk, mısır gibi endüstriyel ürünler arasında yerini alması bekleniyor.